Evet, herkese merhaba. Pekmezoğlu Grup'tan ben Oğuzhan. Evet, bugün Mersin Erdemli Tömük bölgesindeyiz. Bircan abla ne diyordu Level C beş?
Ben de var, ben de var, ben de var.
Bende var, bende var. Evet, yatırım fırsatı bende var, bende var, bende var diyorum ben de. iki bin yirmi altı yılına yaza merhaba demek istiyorsanız bu projeyi kaçırmayın. Bizim dairemiz müteahhitin dairesi kesinlikle değil, şahıs dairesi. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Burası iki bloktan oluşmakta. Havuzu, aquapark, çocuk oyun parkı, basketbol sahası, açık otoparkı, barbekü alanı ve jeneratörü burada mevcut. Denize beş yüz metre mesafede çevre lokasyon olaraktan temel ihtiyaçlarınızı sağlayabileceğiniz güzel bir lokasyona sahip zaten. Aynı zamanda dairemiz bir artı bir, elli beş metrekare neti bulunmakta, kocaman da bir balkonun mevcut. Ve balkonda oturduğunuzda harika bir deniz manzarası var. Deniz manzarasını gösterebilir miyiz? Gösterdikten sonra hemen ben buranın fiyatını söylüyorum size. Burası iki milyon yüz bin T L yatırım fırsatı. Burası yatırım fırsatı diyorum. Bakın tekrar tekrar ediyorum. Yatırım fırsatları bende bitmez. sıfır beş yüz otuz iki yüz elli üç yirmi altı yirmi dört telefon numarasından daha fazla detaylı bilgiyi de size iletebilirim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.